Allah'ın nazarında yeryüzünde en kıymetli şey Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Evet, kim Kur'an'a kulak verirse ona kulak verilir. Kim Kur'an'a e, gönül verirse ona gönül verilir kıymetli insanlar. Kim Kur'an'a değer verirse ona da değer verilecektir kesinlikle. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, "Ellezî ellezî leyse fî cevfi şey'un minel Kur'an kel beytil harib" buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Burada Efendimiz e, kimin cevfin, cevfinde yani göğsünde, kalbinde ya da işte asıl mana kafasında Kur'an'dan bir şey olmayan insan harap olmuş ev gibidir. Bu harap olmuş evde insan yaşamaz, yaşayamaz, yaşamamalıdır. Dolayısıyla e, dünyanın üzerinde kıymetli insanlar, dünyanın üzerinde yaşayan insanlar eğer ki Kur'an anlayan, anlatıyorlarsa, Kur'an yaşıyorlarsa efendim dünya dönmeye devam edecektir. Çünkü dünyanın dönme gayesi Kur'an'dır. Eğer Kur'an varsa dünya vardır, Kur'an yoksa dünya yoktur. Dolayısıyla adeta Kur'an dünyanın aklıdır. Eğer ki e, dünyadaki insanlar, bir grup, bir cemaat eğer Kur'an anlatmıyorlarsa, yaşamıyorlarsa gerçek anlamda artık dünyanın dönmesinin bir anlamı yoktur. Dünya aklını yitirmiştir adeta. Kafasını sağa sola çarpacak, aya çarpacak ve kıyameti kopartacaktır kıymetli insanlar. Evet, Kur'an-ı Kerim Rabbimiz kullandığı kelimeler e, enfestir. Yani Rabbimiz kullandığı kelimelerle murad, murad ettiği manayı tam anlamıyla rantabıl olarak tüm enginliğiyle ifade eder. Yani Kur'an ifadelerinde asla bir kapalılık, bir müphemlik bulamazsınız. Tam anlamıyla verdiği o mesajda, tam anlamıyla verdiği o temada o temayı en geniş ufuklarla ifade eder aslında. Bu kadar tefsirlerin yazılmasındaki hikmet budur kıymetli insanlar. Yani bitirilemez yani. Çünkü çok geniştir bu manalar. Şimdi işte Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz e, mesela la tettebi hutuvati şeytan buyuruyor. E, şeytan adımlarını takip etmeyiniz. Şimdi önce kıymetli insanlar burada kullanılan e, fiil tebi'a kelimesi ama yettebi'u yapılmış. İftial babına sokulmuş. E, efendim buna sokularak adeta birisi birinin birisine uydu olma anlamına geliyor. Birisi birini takip etmede efendim onun e, tabiatı haline geliyor. İşte şeytana tabi, tabi olma bu anlamdadır. Şimdi buradaki mana la tettebi hutuvati şeytanda kastedilen manalar şeytana ittiba etmeyin, şeytanın arkasından gitmeyin. Efendim şeytanın e, efendim e, e, gibi manalar kıymetli insanlar saklı. Şeytana inkiyat etmeyin, manalar saklı. Şimdi e, tabi şeytan adım adım yoluna devam eder.
Tabi insan da şeytan adımlarına, izine baka basarak onun arkasını takip eder. Değil mi? Öyle insanlar vardır, kıymetli insanlar. Hani şeytana pabucunu ters giydirir derler ya. Evet. Ee, ve insan tabii ki e, bize bu mana şu manaya götürüyor aslında. Şeytan insana e, bir anda yapacağı şey yapmaz. Şeytan insana e, adım adım böyle e, sinsi sinsi yaklaşır. Ve şeytan bir adım yaklaşır, iki adım yaklaşır. Böylece iki adım yaklaşmış olur yani şeytan. Ee, yani şeytan yani hiç belli etmez. Bu bir süreçtir kıymetli insanlar. Şeytan yapacağı şeyi bir anda yapmaz insana. Bir insan e, bir anda küfre girmez. Bir insan bir anda dalalete girmez. Bir insan bir anda mahvolmaz. O bir süreçtir. İnsan adım atar, değil mi? Yürür, yürür, yaşar, amel eder, amel eder ve adeta o kendi e, bünyesi, kendi değil mi? Karakteri, kendi tabiatı haline gelir. İşte yettebi'u kelimesi bu kalıp, iftial bu kalıbı bize bunu ifade ediyor kıymetli insanlar. Karakteri haline gelme, e, adeta onun uydusu olma anlamına geliyor kıymetli insanlar. İşte e, şimdi la tettebi hutuvat şeytan, insan şeytana e, yaklaşmamalı. Şeytanın kendisine yaklaşmasına fırsat vermeli, vermemeli kıymetli insanlar. Yani şeytan küçük günah, insan küçük günahları da görerek bunları küçük görmemeli. Küçük, küçük günahları dahi küçük görmemeli. İnsan bu küçük, küçük günah deyip de günaha girmemeli. Çünkü ne diyor Bediüzzaman Hazretleri? Her günahta küfre giden bir yol vardır buyuruyor. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bununla ilgili olarak insanın e, kalp, insan günaha girince kalbine siyah bir nokta belirir. Eğer insan tövbe etmezse o siyah nokta çoğalır, çoğalır ve kalbi istila eder. Değil mi? Ve insan ne olur? İnandığın gibi yaşamazsan artık yaşadığın gibi inanmaya başlarsın. Kıymetli insan. Dolayısıyla insan artık e, yani değiştiğini dahi fark edemez yani. Değiştiğini ne zaman bir insan fark eder? İşte e, dönüşü olmayan bir yola girince, yani insan dirildiği zaman veya ölüm anında bunu fark eder kıymetli insan. Artık iş işten geçmiştir. Şimdi başka bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak bize e, günahı yük olarak ifade ediyor. Günah yüktür yani. Hani e, çünkü insanlar genelde günahı soyut olarak düşündüğü için ciddiye almazlar. Ve hum yahmilune evzarahum ala zuhurihim diyor Cenab-ı Hak. Veya başka bir hadiste bu mana olarak ve la tezru vaziratu vizra uhra, vizir yani insan e, günahını e, yük olarak sırtında taşır ifadesi ayet-i kerime kıymetli insanlar. Burada Rabbimiz bize günahın ciddi olduğunu, efendim bir somut olduğunu, realite olduğunu söylüyor aslında. Somutlaştırıyor bize, gözümüze gösteriyor. Şimdi insanlar değil mi soyut şeylere karşı ilgisizdir. Yani soyut şeylerin sanki olmayacakmış gibi, gerçek değilmiş gibi insanın bir psikolojik durumu vardır kesinlikle. Ama Allah burada soyutlaştırmış, şey somutlaştırmış kıymetli insanlar ve Şimdi insan, şimdi burada insanoğlu öyle zayıf bir varlık. İnsanoğlu kendi bedenini değil mi ayağıyla taşır, ikinci bir beden taşıyamaz. İnsanoğlu kendi günahlarını da taşırken dahi zorlanır. Günahların çünkü yüktür günah. Günah bir vizir yüktür. Dolayısıyla insan kendi günahları yük olmasına rağmen insan başkalarının da günaha girmesine vesile olarak başkalarının da günahını omuzun şey sırtına sırtlanır. Bir hamal gibi efendim iki büklüm olur arkadaşlar. İşte Allah bize bu ayet-i kerimede bunu anlatıyor. Ve hum evzarahum ala zuhurihim. Onlar baş, kendisinin ve başkalarının da günahlarını yük olarak taşırlar. Evet. Kıymetli insanlar, başka bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak e, bize miskin, tembel, gaflette olan insanların o psikolojik hallerini tek bir kelimeyle anlatıyor. Ya eyyühellezine amenu ma lekum izâ qîle lekum unfiru fi sebilillah ittâkaltum ilel ard buyuruyor. Ey iman edenler, size ne oluyor ki size Allah'ın yolunda cihada, size Allah'ın yolunda cihada çağrıldığınız zaman siz adeta yere çakılmış gibi, ittâkaltum, yere çakılmış gibi, e, çakılmış gibisiniz diyor Cenab-ı Hak. Evet, burada Rabbimiz insanın e, hani e, başta Allah'a cihat olmak üzere e, Allah'ın emirlerine karşı duyarsızlığını, efendim tenperverliğini, efendim dünya perestliğini, dünyayı çok sevmesini, gafletliğini, e, efendim buna takıldığını ve bu dünyanın tüm güzelliklerinin kendisinde insanla yaptığı bu baskıyı, bu ağırlığı insanı adeta yere çaktığını efendim e, bunu anlatıyor kıymetli insanlar. Ne kadar hani gaflet hali varsa, tüm insanlar Allah'ın e, emirlerine karşı nasıl gafletteyse tüm bu halleri efendim tüm enginliğiyle bu ifade, yani ittâkaltum kelimesi anlatıyor kıymetli insanlar. Evet. Şimdi normalde kıymetli insanlar ittâkaltum kelimesi aslında e, e, kelimenin kökü bu değil. Kelimenin kökü tekaltüm veya fükültüm kullanılması lazım. Ama Rabbimiz bunu kullanmamış. Rabbimiz kelimeyi başka bir kalıba sokmuş. Yani kalıptan kalıba sokmuş kelimeyi Rabbimiz zorlaştırmış böyle. Efendim bunu anlatıyor. Yani <clears throat> şimdi kelimedeki ettâkaltüm, ittâkaltüm kelimedeki o şeddenin zorluğu kıymetli insanlar. Şeddenin zorluğu. Sonra e, telaffuzdaki zorluk ettâkaltüm zor bir kelime bu. Sonra kelimenin ağırlığı da yani zahiren lafzı olarak bunlarda bu zorluğu, bu ağırlığı ifade ediyor kıymetli insanlar. Evet. Başka bir ayet-i kerime kıymetli insanlar. Şimdi ve hum yastarihune fiha der Kur'an-ı Kerim. Bir ayetin başında, bu baş bir cümle, kısa bir cümle. Ve kıyamet, kıyamet yani ahirette cehennemde olan insanların bu haykırışlarını, kafirlerin haykırışlarını, çığlıklarını, zırlamalarını affedersiniz ifade ediyor. Şimdi bu kelime, önce şunu bilmeniz lazım kıymetli insanlar. Bu kelime yastarihu kelimesi aslında sarha kelimesinden türetilmiş. Kelimenin aslı şu. Bu kelime sarha kelimesi bir anne evladını kaybetmiş, ölmüş bir evladı ölmüş bir anne E, evladının dönüşü mümkün olmadığı halde üzüntüsünü, e, haykırışlarını, çığlıklarını, ümitsizliğini ifade eden bir anne hayal edin siz. İşte bu kelimeyi Allah bu kafirler için kullanıyor. Bu kafirler de e, adeta dönüşü yok. Rabbimizden, Rabbimiz bizi sen tekrardan dünyaya dönder de biz tekrardan sen istediğin ameller yapalım. E, efendim haykırışlarını, çığlıklarını ifade ediyor şu ayetin devamında. Rabbena edkhilna edkhilna na'mel salihan gayrellezî kunna na'mel. Rabbimiz biz yapmadıklarımızı yapalım, tekrardan bizi geri dönder diye söylemeler rağmen ve bu kafirler de bunun olmadığı, olmayacağını bildikleri halde, çünkü Rabbi onlara cevap vermeyeceğini bildikleri halde, çünkü niye? Çünkü onlar biliyorlar ki Rabbimiz bize yeteri kadar ömür verdi, hayat verdi, bize yeteri kadar mühlet verdi, fırsat verdi. Biz de Rabbin bu e, fırsatlarını değerlendirmedik, kulaklarımızı gerçeğe kapattık. Dolayısıyla Rabbimiz bize burada kesinlikle cevap vermeyecek. Eminiz. Ama bunu bildikleri halde kıymetli insanlar ümitsiz hallerini, o çığlıklarını, yakarışlarını efendim Kur'an'ın bize tek bir kelimeyle yestarihune ile anlatıyor kıymetli insanlar. Evet, bu Kur'an'ın gücü kıymetli insanlar. Evet, şimdi e, kıymetli insanlar, Cenab-ı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Nebi Ümmiydi. Nebi Ümmi bir insandı. Elif Ba'yı bilmiyordu. O Elif Ba'yı bilmeyen insan nasıl Arapça bu grameri bilebilir, bu ifadeleri kullanabilir? Mümkün değil kıymetli insanlar. Hani hakeza Arapçayı bilse bile bir insan yine bunları kullanamaz. Çünkü Rabbimiz kullanılabilecek en güzel kelimeyi ve en güzel bapta, Arapça çok zengin bir dil, onun bapları var, şekil halleri vardır. Allah en güzel kalıpta kullanıyor kıymetli insan. Dolayısıyla bu cidden de Allah'a has bir ifadedir. Vesselam, Allah'a emanet olun.